Yüzümüz niye sarkar? Yaşlanmayla beraber cildimizde kolajen ve elastin azaldığını biliyoruz. Ancak yüz sarkmalarına neden olan diğer sebeplerden biri de yaşlanmayla beraber kas ve yağ dokusundaki değişim, hacimsel azalma ve kemik yapımızdaki değişimdir. Yüzümüzde sarkmayı nasıl görüyoruz? Yüzdeki sarkma özellikle yanaklarda ve gıdıda ve boyun çizgilerinde kendini belli etmekte. Tabii yaşla beraber biz yüzde sarkmaları görüyoruz diyoruz. Ancak sadece yaş almakla aslında bu süreç hızlanmıyor. Bunun dışında kişinin düzensiz uyku uyuması, sık kilo alıp vermesi, fazla miktarda sigara ve alkol tüketmesi, yine yapması gereken cilt bakım rutinlerini yapmaması ve güneşe fazla maruz kalmak, özellikle günümüzde pozisyon olarak öne eğilerek bakmak tabletlere, bilgisayara ve telefona yüzümüzde sarkmalara yol açabilmekte. En önemli nokta her zaman koruyucu hekimlik. Peki biz neleri önermeliyiz hastalarımıza? Genel olarak sağlıklı yaşam şeklini benimsemeyi önemsiyoruz. Bununla beraber de cilt bakım rutinlerine erken yaşta başlamalıyız. Ancak otuz yaş itibarıyla yüzümüzde, cildimizde, kas ve kemik yapımızda da değişimler başlıyor. Bu nedenle de otuz yaş itibarıyla koruma amaçlı muhakkak mezoterapi ve P R P uygulamalarını öneriyorum. Bununla beraber kırk yaş itibarıyla sarkmalar belirgin hale gelmekte ve burada sarkma sürecini düzenlemek, geriletmek veya oluşmasını önlemek için de cihazlardan destek almamız gerekebiliyor. Özellikle radyofrekans uygulamaları, lazerler, fokuslu ultrason bize destek sağlıyor. Tabii ki bütün bu cihaz işlemlerini yine mezoterapi ve P R P'lerle, hatta bazen minimal dolgularla da desteklediğimizde yüzdeki sarkmaları düzenlememiz mümkün olabilmekte. Tüm bu uygulamalara rağmen halen sarkmalarımız belirginse o zaman cerrahi yöntemleri tercih etmemiz gerekmektedir. Konuyla ilgili merak ettikleriniz varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz.